Bir tane de mesela mantığa aykırı hadisten de bir tane örnek vereyim. Mesela şöyle bir hadis var. Diyor ki, Buhari, Müslim, Ebu Davud'da geçiyor. Kim sabahleyin 7 tane acve hurması yerse, onu da getirdim. Buyurun.
Acve hurması.
Evet, yani ben yerim zevkle. Size de tavsiye ederim Ebu Bekir Bey'e de.
Teşekkür ederim.
O gün geceye kadar ona ne zehir ne de sihir zarar verir. Bakın bu hurmayı yiyene sihir ve zehir zarar vermiyor. Bir tane de fare zehri getirdim. Buyurun, burada duruyor. Gelsin birisine diyelim ki, o zaman şöyle bir iddia edelim. Eğer ki bunları Allah'ın dininin bir parçası görüyorsak, Ebu Bekir Bey'in anlayışı da öyle görüyor. Birisine diyelim ki, buyur.
Onu kağıtla kapatabilir miyiz? Kapatamadık.
Evet, kapatırız. Üstüne hurmaları koyayım zehirin.
Evet.
Zehri yemeden dokunma, yani hurmayı yemeden zehre dokunmasınlar eğer bu hadise inanıyorlarsa. Şimdi Ebu Bekir Bey'e soruyorum. Allah'ın dinine hepimiz güveniyoruz. Bu hurmayı yedikten sonra bu zehri yemeyi birine tavsiye edebilir mi? Kendisi böyle bir şey yapabilir mi? Bunları din adına savunmak İslam'a bir ihanet değil mi? Bunu işte Kütüb-i Sitte'de duruyor. Buyur işte hurma, işte zehir. Var mı bunu yapabilecek? Birine tavsiye edebiliyor muyuz? Bunları din diye savunmak bu din ihanet değil de nedir? Daha da örnek vermeye devam edeyim. Orada hurmalar duruyor.
Son bir dakikamız var.
Ha, isteyen işte hadisin mucizeliğini ispat edebilir. Hurmayı yiyip zehiri yesin bakalım. Yani eğer ki ne kadar hadislere güveniyorlarmış. Onları görmek için sabırsızlanıyorum.
Bu adamlar sünneti reddediyorlar, ekranlara çıkıyorlar, Kur'an Müslümanlığı diyorlar. İnsanların kalbine, gönül dünyasına şüpheler ekiyorlar. Geçen bir derste ayrıntısıyla anlatmıştım. İşte bu adamları dinleyen bir adam Samsun'un bir köyünde hanımıyla, köyden birisiyle buraya geldiler. Ateist olmuş adam, ateist, dinsiz. Bütünüyle Kur'an-ı Kerim'i inkar ediyor. Nasıl? Şu acve hadisini zehirle ekrana çıkaran, Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okuyamayan bir echel var. Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okuyamıyor. Şimdi böyle bir adamla ilmi münazara olur mu? Olmaz. Herkes haddini bilecek. Onun hocası var, ideoloğu var, o gelecek. Cahille konuşulmaz.
Ne olduğunu herkes biliyor. Bununla ilgili şey.
Siz bana söyleyin, hükmünü söyleyin mi?
Siz söyleyin, hepimiz söyleyin. Ben zayıf hadis
Bilmiyorsunuz, onun için söyleyemiyorsunuz.
Ne bilmiyorum?
Ayıptır, kullanmayın.
Hayır, artık diyorsunuz.
Tamam. Caner Taslaman, hiçbir oryantalist Arapça bilmeden bu alanda söz söylememiş. Biraz namuslu ol, git Arapça öğren, kendin doğrudan bunları kaynaklarından öğren, sonra gel tartışalım.
Ya.
Kıymetli kardeşlerim, genelde hurma ve özelde acve hurması ile ilgili hadis-i şerifleri, hadis inkarcıları sıklıkla gündeme getirmektedir. Bu hadislere ilişerek, itiraz ve tenkit ederek, akılları sıra bu hadisleri saçma göstererek haşa, yüz bin kere haşa, hadis inkarcılığında ne kadar haklı olduklarının bir kanıtıymış gibi sunmaktadırlar. Şimdi konuyla ilgili hadislere ve bilimsel verilere gelin beraberce bakalım. Güncel bilimsel kanıtları inceleyelim. Hadisler mi haklı, hadisleri kabul edenler mi doğru yolda, yoksa bu hadis inkarcısı zevat mı? Görelim.
Videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü beni de çok etkileyen, imanımı ziyadeleştiren bir tıbbi bilgiyi sonlara doğru sizlerle paylaşacağım inşallah. Acve hurması ile ilgili bir hadis-i şerif şöyledir. Kim her sabah 7 tane acve hurması yerse o gün ona zehir ve sihir tesir etmez. Sahih bir hadistir. Bu konuda öncelikle Mahmut Sami Gülcü Hoca'nın şu yazısını okumanızı tavsiye ederim. Fare zehri ile acve hurmasını masaya koyup madem hadislere güveniyorsun haydi ikisini de ye diyerek aklı sıra hadisleri çürüteceğini zanneden, hadislere saçmalık diyecek kadar hadsizleşen okumuş cahillere çok güzel cevap veriyor. İlmi kanıtlarıyla hadlerini bildiriyor. Bunlara karşı biz de masaya fare zehri ile bal koysak, Nahl suresi 69. ayet olan Bismillah, balda insanlar için şifa vardır ayeti kerimesini hatırlatarak, madem ayetlere iman ettiğini söylüyorsun, haydi ikisini de ye bakalım desek ne derler? Yiyebilirler mi? Meseleleri bilenlerden sorup öğrenmedikleri için doğru anlamaktan mahrum olan veya kasıtlı çarpıtanların düştüğü seviye işte budur. Ve bu kafayla giderlerse ahirette sıkıntıları büyük olacaktır. İslam alimlerinin bu hadisle ilgili olarak izah ve tefsirleri şu şekildedir. 1. Hattabi, Allamul Hadis'te. Bu bahsedilen hurma özel bir hurmadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ifadeyi belirli bir ağaç için kullanmıştır der. 2. Tahavi Müşkülül Asar'da, Nevevi Şerhü Sahih Müslim'de ve Kurtubi Müfhim'de şöyle geçiyor. Bunun Medine'ye ait olan acve diye tesmiye edilen bütün hurmalar için geçerli olduğunu ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği zamanda geçerli olabileceği gibi bütün zamanlara şamil olabileceğine de vurgu yapmışlardır. 3. İkmali Mü'lim'de hurmanın birçok cinsinin olduğunu, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de özellikle Aliye bölgesindeki acve hurmasına vurgu yaptığını söyleyen Kadı İyaz, bunun toprak ile alakalı olduğunu ve bazı bitkilerin bazı bölgelerde daha verimli yetiştiğini, böylelikle daha güzel vitamin depolayarak daha faydalı olduğunu söyler. 4. Ayni ise acve hurmasının zehir ve sihire karşı etkili olmasını Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın Medine hurması için yaptığı duanın bereketi olarak açıklamaktadır. Yani bu durum hurma ile değil, dua ile alakalıdır diye yorumlamıştır. Özetle Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam genelde hurmayı ve özelde acve hurmasını çok tavsiye ederdi ve kendisi de çoğu zaman hurma ve su ile beslenerek günlerini geçirirlerdi. Özelde ise Medine'ye kendi mübarek elleriyle diktiği acve hurmasının panzehir olduğunu hadis-i şeriflerinde beyan etmiştir. Bunlardan şu sonucu çıkarabiliriz. Hurma ve acve hurması panzehir özelliği olan nimetlerdir. Bu elbette her zehre karşı her daim direkt panzehirdir ve o zehirden tamamen kurtarır demek değildir. Zehirlenme durumlarında zehrin etkisini kırar, azaltır, zararını def eder veya minimalize eder demektir.
Hazreti Peygamberimizin mübarek elleriyle diktiği ve dua ettiği o özel acve hurması ise aynen buyurdukları gibi tam bir panzehir ve tam bir şifa özelliği gösterir demektir. Şimdi buna bir de bilimsel açıdan bakalım. Konuyla alakalı olarak 3 doktorun bir yılan türü Cerastes cerastes ve bir akrep türü Leirus quinquestriatus zehirlerini kullanarak yaptıkları bilimsel bir deneyde 10 adet fare kullanılmıştır. Bunlardan 5 tanesi deney için 60 saat civarında aç bırakılmış ve sonrasında hurma ekstresiyle beslenmiştir. Kontrol grubu olan diğer 5 fare ise ne aç bırakılmış ne de sıra dışı şekilde beslenmiş. Bu farelere ölümcül dozda olmak üzere eşit oranda yılan zehri verilmiştir. Daha önce hurma ekstresiyle beslenmiş olan 5 fareden 3'ü ölümcül dozda verilen zehre rağmen hayatta kalmıştır. Ayrıca deneklerde hurma ekstresiyle beslenmeden önce al yuvarların yıkım süreci 0,542 olarak ölçülürken hurma ekstresiyle beslendikten sonra bu sayı 0,09 olarak kaydedilmiş. Al yuvar yıkımı minimalize olmuş, son derece azalmıştır. Bakınız kaynaklar da burada. Yine Cidde Melik Abdülaziz Üniversitesi Bilim ve Teknoloji Fakültesindeki doktorların bir akciğer hastalığı olan idiopatik pulmoner fibrozis ve zehirlenme vakalarına karşı nebevi bir ilaç olan acve hurması başlıklı makalesi. Kaynağını görüyorsunuz. Ve Sana Üniversitesi Mikrobiyoloji Bölümü öğretim üyesi Doktor Erva Abdurrahman Ahmet'in hastalıklı ve zararlı mikroplardan korunma ve şifa bulma noktasında hurmanın eşsizliği adlı makalesi de bu hususta önemli ilmi çalışmalardandır. Şimdi sıkı durun. Bakınız, yıllardır tıpta uyguladığımız, hemen hemen tüm acil zehirlenme vakalarında kullandığımız aktif kömür isimli bir bağlayıcı madde, vücuttan zehirli maddeleri bağlayarak emilimini, kana geçmesini önlemekte ve vücuttan uzaklaştırmaktadır. Bu tıbbi bilimsel kaynaklarda da açıktır gördüğünüz gibi. Şimdi de 2021 yılında üstelik Springer gibi itibarlı bilimsel veri tabanında yayınlanmış olan şu güncel makaleye lütfen dikkatlice bakınız. Bakalım ne diyor? Elde edilen sonuçlar, üretilen 3 AC hurma çekirdeğinin gözenekli bir yapı, büyük özgül yüzey alanı ve asidik özellik geliştirdiğini göstermiştir. Yüksek sibet nedeniyle acve taşlarından elde edilen aktif kömür. Bakınız, aktif kömürün acve taşlarından elde edildiğini söylüyor. Çevresel kirleticilerin adsorpsiyonu için kullanılabilecek en iyi AC olarak kabul edilmiştir. Acve AC dozu, temas süresi, pestisitlerin yani fare zehirlerinin başlangıç konsantrasyonu ve pH gibi çeşitli parametrelerin etkileri değerlendirilmiştir. Sonuçlar bu AC'de organoklorlu pestisitlerin, fare zehirlerinin absorpsiyon dengesine yani emilim dengesine 2'ye eşit optimum pH ZPC'de 60 dakikalık bir temas süresinden sonra ulaşıldığını gösterdi. Ayrıca ekonomik kısım dikkate alındığında en fazla pestisiti fare zehrini tutan miktarın 0,4 gram AC olduğu bulundu. Pestisit nedir? Böcek ve fare öldürücü zehirlerdir. Bakınız burada görüyorsunuz. İşte hakikaten tüylerimi diken diken ederek Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tekrar hayranlığımı ve imanımı pekiştiren, dinime, imanıma, hadisi şerifleri, sünnet-i seniyeyi rehber edinişime, kabul edişime sonsuz şükürler olsun dedirten bir araştırma sonucudur bu. Yani bu kadarını açıkçası ben de beklemiyordum. Tam da bu fare zehiriyle hadisleri itibarsızlaştırmaya kalkan bedbahtlara manevi tokat gibi tam oturan bir kapak gibi olmuş bu makale. Allah'a sonsuz hamd ve şükür. Peygamberimize sonsuz salatu selam olsun.
Bir tane de fare zehri getirdim. Buyurun, burada duruyor.
Panzehir de size 2021 yılı Springer'da yayınlanmış bu güncel makale gibi birçok bilimsel kanıtı getirdi. İşte bakın burada duruyor. Bu makale tıpta zehirlenme vakalarının büyük çoğunluğunda üstelik acil tedavide kullanılan ve acve hurmasından yapılan aktif karbonun fare zehrini vücuttan nasıl uzaklaştırdığını ispat ediyor. Dolayısıyla bu hadis inkarcılarının ne kadar yanlış yolda olduklarını, insanımızı ne derece yanılttıklarını, dinden imandan ettiklerini, Müslüman görüntüsü ardından, el altından böyle sinsi yollarla nasıl ateist deist üretim fabrikası gibi çalıştıklarını, bilerek ya da bilmeyerek bir yerlere hizmet ettiklerini kanıtlıyor. İşte kanıt burada duruyor. Binler yazıklar olsun bu aldatıcı zevata ve bunlara aldananlara. Bütün bu hakikatler ortadayken hiçbir araştırma yapmaksızın mücerret oryantalist mantığı ile Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini uydurma ve saçmalık olarak nitelemek izana, imana, dürüstlüğe ve insaniyete sığar mı? Batı'da en gavur adam olsa ama zerre kadar hakperestlik, dürüstlük sahibi de olsa bu kadar açık ve bilimsel delile karşı hani yiğidi öldürse bile en azından hakkını verir ve evet belki ben bir inkarcıyım, Hazreti Muhammed'e iman etmiyorum ama 1440 yıl öncesinden ümmi bir zatın bu kadar doğru tespitlerini, bu kadar açık mucizelerini de inkar edemem, teslim oluyorum der. Kendisini imandan, İslam'dan mahrum bıraksa bile en azından hakikatin hakkını teslim eder yahu. Bizdeki bedbaht kibirli okumuş cahiller gibi veya tahrifçi proje modernistler gibi olmaz. Bakın bu deliller insanı imana getirecek delillerdir. Küfürden imana, gayrimüslimlikten İslam'a sevk edecek büyük delillerdir bunlar. Ve bakınız sadece birkaç makaleden ibaret de değil. Daha onlarcasını PubMed veri tabanında bulabilirsiniz ki hurma aynen Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerinde buyurduğu gibi panzehirdir. Güncel bilim de bunu doğrulamıştır. Bunların hepsi hurmanın ve acve hurmasının ve bunların çekirdeğinden yapılan aktif karbonun zehirlere karşı çeşit çeşit ve birçok zehire karşı ne kadar etkili olduğunu gösteren bilimsel kaynaklardır.
Bakın bunların hiçbiri ayetlerde geçmiyor, dikkat edin. Ey Kur'an'dan başka kaynak yok diyerek hadisleri inkar eden zihniyet. Nasıl bir hazineden mahrum kaldığınızı, İslam'a aslında kendinize nasıl kötülük yaptığınızı anladınız mı? Tabi zahiren Kur'an, Kur'an diye ortalıkta dolandığınız halde Kur'an'ın Muhammed Allah'ın Resulüdür aleyhissalatü vesselam, ona itaat edin, onun sözlerini dinleyin, onu örnek alın gibi ısrarlı sarih emirlerini dinlemezseniz ve bu ayetleri işte bu hadis inkarcılığı halinizde inkar ederseniz olacağı bu. Allah akıl, fikir, idrak, hidayet versin. Evet, bu 8. delili de videomuzun konusu bağlamında ifade edecek olursak, bu bilimsel kanıtlar, acve hurmasının bir panzehir olduğunu belirten tüm hadisi şeriflerin hak olduğunu ve günümüze kadar en sağlam, en doğru şekilde ulaştığını ispat etmektedir. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.